Etsy arama verilerine ve sektör tahminlerine dayanan trendlere göre mağazanızı düzenleyebilirsiniz. Bu trendleri de Etsy'nin yayınladığı pazar yeri analiz raporunda görebileceğiniz gibi Target, Michaels gibi pazar yerlerinin de yayınladığı trendleri takip edebilirsiniz. Önümüzdeki birkaç ay Anneler Günü, mezuniyetler, yazın başlanması gibi alışveriş sezonunun artacağı dönemler fırsatlarla dolu olacak. Bu fırsatlardan da en iyi şekilde yararlanmanız için önümüzdeki dönemlerde yaygınlaşacağı öngörülen yeni stil ve temalar hakkında bilgiler vereceğim bugün sizlere. Bunları incelerken de aslında sadece ürünlere tek başına bakarak değil, onun yerine kullanılan renkler, temalar, materyaller, stiller nelermiş, onların hepsini aslında incelemek gerekiyor. Peki bu bilgileri nasıl kullanacağız? Başlık ve etiketlerimizi bu bilgilere göre optimize edebiliriz. Stil ve temaları hem dijital hem de fiziksel ürünlerimiz için kullanabiliriz. Sosyal medya tanıtımlarımızı buna göre düzenleyebiliriz. Bannerlarımızı mevsimsel olarak değiştirebiliriz. Tabii ki fotoğraflarımızı da bu yeni stillere uygun olarak güncelleyebiliriz. Şimdi Target'ın ana sayfasına bakıyorum. Target'ın ana sayfasında trendler kısmında 70'lerden ilham alan parti dekorasyon ürünlerinin, retro tarzı ürünlerin trend olduğunu yine görüyorum. Burada baktığımızda desenlere dikkat etmemiz gerekiyor. Hangi tarz ürünlerin, hangi renklerin kullanıldığına bakmamız gerekiyor. Burada mankenin üzerindeki kıyafetlere dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı şekilde tasarımları, burada kullanılan tarzda tasarımları benzer şekilde kendi uygulayacağımız dijital ürünlerde yine aynı şekilde buradan ilham alarak oluşturabiliriz. Onun dışında makremeleri görüyoruz. Farklı desen türlerinin, 70'leri andıran desenlerin yine ilgi çekici ve popüler olduğunu görüyoruz. Yine tasarımlara ve renklere baktığımızda 70'lerin posterlerinin, disko topunun burada hem dijital ürünlerde hem fiziksel ürünlerde kullanıldığını, bunun parti ürünleri olarak değil sadece birçok ürünlerde bu şekilde tasarımları, stilleri kullanabilirsiniz. Bunu dikkatlice aslında incelemek gerekiyor, detaylı incelemek gerekiyor. Mesela eski tarzda plakların, fotoğrafların, makinaların kullanıldığını, buradaki fontlara dikkat edebilirsiniz. Etsy'ye geldiğimde 70'lerden esinlenen parti ürünleri olarak arattığımda burada geliyorum, filtrelemekten Star Seller'ı seçiyorum. Burada bestseller olan ürünleri incelediğimde retro tarzı, groovy tarzı ürünlerin çok fazla tasarımlarda kullanıldığını görüyorum. Burada biraz önce gördüğümüz, Target'ta gördüğümüz disco topu tasarımı burada parti ürünlerinde kullanılmış mesela. Aynı şekilde Runner'da kullanılmış. Bu tarzdaki tasarımları Creative Fabrika'dan da ben araştırdım ve çok güzel tasarımlar oluşturabileceğiniz elementleri ve grafikleri filtreledim. Etsy'de gördüğümüz bu şekilde benzer tasarımları Creative Fabrika'da indirdiğimiz elementleri kullanarak oluşturabiliriz.
Etsy'ye gelelim. Everbee'yi kullanarak burada bestseller olan ürünleri bulalım. Mesela 70'ler tarzı köpekler için bir tasma tasarlanmış. 8 aylık bir liste 819 tane satış yapmış. Bu şekilde bir tane wall art hazırlanmış, tasarlanmış. Disko topuyla oluşturulmuş bir burada wall art var. Burada drinkware gift var. Wedding niche'te kullanılmış. Siz de bu şekilde tasarımlar oluşturabilirsiniz. Önümüzdeki günlerde alışveriş sezonunun artacağı dönemlerin başında Anneler Günü geliyor. Anneler Günü için hangi ürünler daha çok dikkat çekici diye soracak olursanız kişiselleştirilebilir ürünler, sağlık ve güzellikle ilgili olan ürünler, kartlar, banyo ile ilgili ürünler, aksesuarlar dikkat çekici aslında burada temalar olarak karşımıza çıkıyor. Anneler Günü için ben bir ürün araştırdım. Kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz ve şu an trend olan dijital bir ürün. Hemen ona bakalım.
Mother's Day Photo Bookmark. Bunu çok kolay bir şekilde aslında hazırlayıp tasarlayabilirsiniz. Anneler Günü için ilgi çekici bir ürün. Kolay bir şekilde tasarlanabilir. Bulduğumuz anahtar kelime de Mother's Day Photo Bookmark olacak. Bir diğer gün ise Babalar Günü. Babalar Günü içinde burada öne çıkan temalarda kartlar, kişiselleştirilen ürünler, yolculuk ve seyahatle ilgili ürünler, açık hava aktiviteleri, kendin yap projeleri, bakım malzemeleri gibi ürünler ön plana çıkıyor burada. Bu kısım için ise benim önerebileceğim, yani benim araştırdığım ürün bu tarz şapkalar oluyor. Şapkaları da aynı şekilde Printify'da çok kolay bir şekilde tasarlayıp oluşturabilirsiniz. Burada seçeceğiniz alternatifler var ama daha çok bu tarz şapkaların ön planda olduğunu görüyorum. Özellikle de Dead Ass Hat'ler daha çok ön planda. Bu şapkalara baktığımızda 3 aylık bir listenin ne kadar çok satış yaptığını burada görebiliyoruz. Yani bu şapkaları şu an alternatif olarak düşünebilirsiniz.
Satışlarınızı artırmada kullanabileceğiniz üçüncü önemli gün ise mezuniyetlerdir. Mezuniyetleri de bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. Artık okul sezonu bitiyor ve mezuniyet dönemleri başlıyor. Bu mezuniyetlerle ilgili de sadece aslında bu kategoride hediyeleşme de çok fazla yapılmaktadır. Kişiselleştirilebilir ürünler, kartlar, hatıralar, anılar için kullanabilecek ürünler, kıyafetler, giysiler, aksesuarlar, öğretmenler için hediyeler bu alan için düşünülebilir. Bu kategoride önerebileceğim ürün ise Teachers Appreciation Bloom kartı olacak. Bulduğum ürün bu.
Hani buna benzer şekilde tasarımlar oluşturabilirsiniz. Burada hem anaokulu öğrencilerini düşünerek oluşturabileceğiniz gibi daha ileriki yaşlar için de farklı tasarımlar, dizaynlar oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi satışları gayet iyi bir olan ürün. Aynı şekilde tekrar burada Invite, Invitation, Teacher Appreciation Day, Thanks for Helping gibi çiçek desenlerinin burada kullanımına yer verebilirsiniz. Biraz önce baktığımız aslında Target'taki çiçek desenli temaları incelerseniz oradan ilham alarak kendi tasarımlarınızı diğer tasarımlardan farklı olarak kendinize özel tasarımlar oluşturabilirsiniz. Creative Fabrika'da yine çok güzel tarzda elementler var bu alanda çiçeklerle ilgili kullanabileceğiniz. Onları da değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki önemli günümüz ise 4th of July, Amerika'nın kurtuluşu, Bağımsızlık Günü. Bağımsızlık Günü ile ilgili ürünleri filtrelediğimizde çok dikkat çekici ürünler var. Bununla ilgili daha çok eğlenceyi ön plana çıkartan ürünler, dekorasyonla ilgili ürünler aslında ön planda oluyor. Yine aynı şekilde renkleri kullanarak, Amerikan bayrağı renklerini kullanarak tasarımlar oluşturabilirsiniz. Burada size önerebileceğim ürün 4th of July Invitation, Party Invitation kartları olabilir. Ama bu kartlarda özellikle barbekü partilerine davetiye şeklinde hazırlanan kartlar daha burada ilgimi çekti. Onun dışında bir de Samsung Frame Art'lar, yani 4th of July Frame TV Art'lar burada dikkatimi çekiyor. Buraya baktığımda şu ürünün ve burada çok fazla rekabet de yok. Hani şunu direkt incelemek istiyorum ben. Buradaki üründe de kullanılan tagler şu şekilde oluşturulmuş. Vintage Frame TV Art, 4th of July TV Art gibi. Hani burada sadece set şeklinde bunları oluşturursanız aslında 4th of July dönemini de içine dahil ederseniz daha dikkat çekici olur. Bir de şöyle bir şey var. Buradaki 4th of July'ı farklı bir niş ile birleştirdiğinizde aslında o kalabalığın içinden çok daha özel bir ürün üreterek sıyrılmış oluyorsunuz. Aslında bu tüm özel günler, bayram dönemleri için geçerli. Bunun için hazırlamış olduğum Cross Niche niş kılavuzunu tavsiye ediyorum. Burada detaylı olarak farklı nişleri nasıl kombinleyeceğinizi aslında gösteriyorum. Çünkü farklı nişleri kombine ettiğinizde rekabet açısından çok daha avantajlı konuma gelmiş oluyorsunuz. Yani kalabalıktan sıyrılarak daha spesifik bir ürünü ön plana çıkardığınız için daha fazla trafik çeker ve daha fazla görünür olursunuz. Aslında bunu tüm kategoriler için düşünmemiz gerekiyor. Sadece 4th of July için değil. Biliyorsunuz ki belirli dönemlerde belirli ürünler trend oluyor. Bu zamansal ürünleri incelediğimizde ise mesela Chef Kiss var. Ödüllü mutfak kültürü TV programları şu an dünyanın birçok ülkesinde popülerliğini hala sürdürüyor. Bununla birlikte de ünlü şeflerin yükselmesiyle insanlar bu kültürü daha çok evlerinde benimsiyor. Hem de hediye alternatifleri açısından da bu ürünleri tercih ediyorlar. Yani geçen seneye göre Etsy'de ev sahipleri için aranan hediyeler %465 oranında artış göstermiş. İnsanların misafirliğe giderken alabileceği ürünleri bu şefin oluşturacağı, şeflerin kullandığı ürünleri arayarak satın alma ihtimalleri çok çok daha fazla oluyor. Mesela espresso martini mumları Etsy aramalarında yıllık bazda %1454 artış göstermiştir. Martini kazak aramaları ise %981 artmıştır. Garden Girl. Burada da bahçe aksesuarları, dış mekanlarda kullanılan ürünler yazın gelmesiyle, baharın gelmesiyle birlikte çok daha fazla bu ürünlere ilgi artış göstermektedir. Yani burada aslında kullanabileceğiniz botanik motifler, ilkbahar çiçekleri, pastel renkler, tasarım ve kıyafetlerde burada çokça görüyoruz. Etsy aramalarına baktığımızda da bahçe battaniyelerinde %231 artış görülmüş. Wildflower sanatında ise %105 artış gösterilmiştir. Bahçe aksesuarlarında ise %390 artış olmuştur. Benim anlatacaklarım bugün bu kadar. Umarım bu videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Kendi ürünlerinizde, kişiselleştirilebilen ürünlerinizde de buna benzer şeyler tasarlayabilirsiniz. Ama önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.